Selamünaleyküm sevgili genç kardeşlerim. Evlilik öncesi hazırlık derslerinin ikincisindeyiz. Bugünkü konumuz anne ve babanın izni ya da haberi olmadan yapılan evliliklerin İslam açısından meşruiyet derecesi nedir? Değerli kardeşlerim, anne ve babanın haberi olmadan yapılacak veya izinleri, rızaları olmadan yapılacak olan evliliklerin sonucunda üzülen en fazla sizler olacaksınız. Evlilik zaten zor bir süreç iken anne babanın gönlünü almadan yapacağınız böyle bir evlilikle sizler bu zorluğu ikiye katlamış olacaksınız. Öncelikle bu aşamayı belirtelim. Evet ve aileler arasında yıllarca sürebilecek olan bir küskünlük, kendi ailenizle ve diğer ailelerle arasında yapılacak, arada oluşan küskünlüklere ve kırgınlıklara da meydan verebiliyor. Şimdi bu tür evlilikler, yani anne babanın rızası olmadan, onayı olmadan onların küskünlükleriyle sonuçlanan evliliklere İslam'ın bu konudaki görüşünün bilinmeden bir takım hatalar yapıldığını görmekteyiz. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala, ilk önce şunu söylemek lazım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kendisine ibadetten sonra ikinci olarak anne babaya itaati emreder. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifinde de anne babanı Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır buyurur Efendimiz. Dolayısıyla ayetin açıklaması olan hadisi şerifle de anladığımız kadarıyla anne ve babanın rızası hayatımızı Allah'ın rızası doğrultusunda yaşayacağımıza dair bir delildir. Ve değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin yine bir uygulaması var. Hadis-i şeriflerinden gördüğümüz kadarıyla bir gencin savaşa bile çıkmasına, annesinin izni olmadan savaşa çıkmasına müsaade etmemiştir. Bu da anne babanın rızasının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Peki evlilikle ilgili, gençlerin evlenmesiyle ilgili Peygamber Efendimizin müstakil bir görüşü var mı, hadisi var mı diye de sorarsanız, evet, bu da var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, velinin izni olmadan nikah geçerli değildir. Ve değerli kardeşlerim, İslam aile hukukunda, Osmanlı Hukuk Aile Kararnamesi'nde de bu karara bağlanmıştır. Velinin izni olmadan yapılacak olan bir nikahın meşru olmadığı konusu karara bağlanmıştır Osmanlı'da da. Peki Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu konudaki görüşü nedir diye sorarsanız, Diyanet İşleri Başkanlığımızın görüşü de Osmanlı Hukuku Aile Kararnamesi'ndeki gibidir. Böyle bir evliliğin, yani anne babanın rızası, izni doğrultusunda yapılacak olan evliliklerin böyle bir evliliğin yapılamayacağı konusunda görüş beyan eder Diyanet İşleri Başkanlığımız.
O halde değerli kardeşlerim, böyle bir nikahın geçerli olabileceğine dair yaygın olan ve bunun İslam'la bağdaştırılarak böyle bir nikahın geçerli olacağına dair yaygın olan görüşlere itibar etmeyelim. Çünkü bizlerin hedefi Allah'ın rızasıdır. Bizler buradaki davranışlarımızla ahiretimizi imar edeceğiz ve kendimiz için neyin hayırlı, neyin şer olduğu konusunda Allah'tan daha iyi bilemeyiz. Dolayısıyla teslim olmak, Allah'ın emirleri ve doğrultusunda yaşamak bizim için en makul olanı, en güzel olanı olacaktır. Rabbim sizlere göz aydınlığı oluşturabilecek evlilikler yapmanızı nasip etsin diyorum. Allah'a emanet olun.